Hepinize merhaba. Dün sekiz Temmuz diye e, girdim yayına. Aslında yedi Temmuz'du. <laughs> Aslında sekiz Temmuz bugündü. Ay şu Merkür Retrosu bitse de gerçekten ben de rahata kavuşsam diyorum. Çünkü şu Merkür Retrosu başladığından beri Merkür Retrosu benim on ikinci evimde. Ve kontrol edemediğim ne kadar durum varsa, ne kadar beklenmedik, e, iletişimsel olarak, zihinsel olarak ne kadar durum varsa inanın hepsini bir bir yaşıyorum. E, o yüzden dün sekiz Temmuz dedim. E, aslında dünkü yedi Temmuz'du. Bugün sekiz Temmuz Çarşamba gününden hepinize merhaba diyerek aslında sekiz <laughs> Temmuz videosunu bugün başlatmış oluyorum. Şimdi bugün e, düne, dünle aslında aynı enerjideyiz. Bugün çok fazla bir değişiklik yok. Hatta düne göre enerji daha net, daha keskin, daha direkt, daha kırıcı, daha dökücü, daha agresif bir e, enerjideyiz bugün. Ay Kova burcundaki seyrine hala açısız şekilde devam ediyor ve akşam saatlerine kadar da devam edecek. O yüzden hem belirsizlik enerjisi çok yoğun bir şekilde, e, karar verememek, harekete geçememek, dalgın bir e, zihin, e, neyi nereye oturtayım bir, tür, bir türlü karar veremediğimiz o enerji e, bizimle beraber olmaya devam edecek. Zaten bugün lütfen çok fazla acele karar vermek, harekete geçmek adına bugünün enerjisini kullanmamaya özen gösterin. Bugün ne yapalım? Bugün aslında şunu yapalım. Bugün biraz kendinize çekilin. Kendi dünyanıza çekilin. Ee, karar vermeden, harekete geçmeden e, eğer bir e, gün geçirebiliyorsanız bugünü öyle değerlendirmenizi tavsiye edeceğim. Çünkü dün e, başlayan Merkür-Mars arasındaki olumsuz etkileşim bugün kesin ve daha keskin bir enerjiyle e, bizimle beraber e, etkisini göstermeye devam ediyor. Aceleci karar vermek, kırıcı sözler söylemek, kırmak, dökmek, dilimizle agresyon yaratmak, iletişimde agresyon yaratmak adına çok güçlü bir enerji çalışıyor olacak. Bugün sözlerimize dikkat etmemiz gereken bir süreçteyiz. Patavatsız konuşmak, konuşurken kırıcı sözler söylemek, karşımızdakinin ne düşündüğü hiç umurumuzda olmayacak. Bizi nasıl anladığı, ben söylerim olur biter çünkü ben haklıyım, benim dediğim olur, dediğim dedik, çaldığım düdük e, tarzında bir enerji çalışacak olduğu için e, gerçekten başımızı işte açabiliriz. Yani e, bugün an, doğru bir şeyi anlatıyorsak bile belki de haklıyız anlattığımızda ama e, başımıza iş açmak, haksız duruma düşmek, haklıyken haksız olmak gibi e, bir enerji de çalışacak olduğu için bugün biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Karar almamamız gereken bir süreç. Bugün aceleci bir şekilde alacak olduğumuz her karar olumsuz sonuçlanacaktır ve bizim belki de sonrasında içinden çıkamadığımız bir sürece bizi sürükleyecektir. İmza atmak, anlaşma yapmak, para pul ilişkilerine girmek, ticari anlamda harekete geçecek olanlarınız varsa risk al, almamanız gereken bir gün, yatırım yapmamanız gereken bir gün, harekete geçmemeniz gereken bir gün içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Ee, açıkçası bununla beraber Mars'ın olduğu yerde e, kesici delici aletler vardır. Eee Bağışıklık sistemi vardır. Bunlara dikkat edin. Özellikle baş ağrıları, migren ağrıları, şu kafa ve yüz bölgesiyle ilgili yaşanabilecek kazalar, sakarlıklar, ağrılar, bunlara dikkat e, lütfen. E, Ay Kova'da e, aynı zamanda günün genelinde elektronik ele, e, elektrik elektronik aletlerinize dikkat. Merkür'de retro, bunlar bozulabilir, aksaklıklar olabilir. E, aksamlarında yaşanabilecek bir sıkıntı durumu söz konusu olabilir. Mars'ın olduğu yerde yangınlar vardır. Alevdir çünkü Mars. Ee, kızıl gezegende deniyor ya. E, yangınlar çıkabilir. E, dikkatli olmamız gereken bir süreç. Trafikteyseniz, e, trafikte olacak olanlar, e, trafikte kimseyle dalaşmayın, birbirinize girmeyin, e, kavgaya bulaşmayın. Ay, siz de görün. Kim ne derse desin, he he deyip geçin, yolunuza devam edin. Sakın e, kimsenin ne dediğine, ne söylediğine takılıp kalmayın. Agresyonun yükselmemesi gereken bir süreç içerisinde e, olduğumuza ve olacağımıza e, aslında işaret ediyor. Bakın Merkür, ay, siz de görün. E, bakın Merkür Mars arasındaki bu olumsuz görünüm e, aslında dil e, kıldan ince, kılıçtan keskindir atasözünün gerçekten vücut bulmuş hali. Yani bugün böyle bir enerjide olacağız. O yüzden çok dikkatli olmamız gereken bir süreçteyiz. Hızlı konuşacağız, hızlı düşüneceğiz. Doğal olarak hata yapacağız. Hata yapmaya çok münasip bir enerji. Yani o kadar müsait ki hızlı düşünmekten, hızlı karar almaktan, hızlı hareket etmekten, yanlışlar yapmak, kabağın bizim başımıza patlaması, zararlı duruma düşmemiz gibi durumlar e, oldukça güçlü bir şekilde e, çalışacak. E, çalışacak. O yüzden burada sözü söylemeden önce bir an du- duraksamak, durmak, Bir es vermek, nefes almak, başımıza açılacak olan beladan kendimizi kurtarmak demek. Haksız duruma düşecek olduğumuz durumdan haklılıkla çıkmak demek aslında. Es vermek, durmak, düşünmek, derin bir nefes al, sonra söyleyeceğini söyle. Aklından geçir söyleyecek olduklarını, sonradan konuş tarzında e, yönetmemiz gerekiyor bugünkü enerjiyi. Agresif bir konuşma tarzında olacağız. Aynı zamanda alıngan da olacağız e, açıkçası. Ee, ve rekabet temaları çok fazla ön planda olacak. Bununla beraber iş hayatınızda da dikkatli olmaya özen gösterin. Gene bugün biraz daha iç dünyanıza çekilebilirsiniz dünkü gibi. Ee, biraz daha size iyi gelecek aktiviteler içerisinde olabilirsiniz. Belki spor yapmak, yürümek, koşmak, e, belki bir spor salonuna gidip o enerjiyi boşaltmak gibi e, o şekilde kullanabilirsiniz. E, ama bugünün e, enerjisinde e, ne olur dikkatli olmaya, dengede kalmaya özen gösterin. E, riskli e, durumlarla karşılaşabiliriz. Sonrasında bu riskli durumlar canımızı sıkabilecek e, sonuçlar doğurabilir. Geri dönüşü zor durumlarla karşılaşabiliriz. Evet, bugün şimdilik benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, çevrenizi de kanalıma abone olmak için davet etmeyi unutmayın lütfen. Ee, sevgi ve huzurla geçen çok güzel bir gün olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.